Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte eee P U B G Mobile P U B G Mobile ile alakalı bir şey değil aslında. Yani bugün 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 ne video, neden bu videoyu açtın dersen, bugün beni çok mutlu ettiniz. Tam tamına bir kanalıma baktım. Tam tamına bakın, yüz altmış dokuz kişi, yani tam tamına yüz yetmiş altı kişi falan beni izliyor. Bu yüz yetmiş altı kişinin yedisi abone ve ben çok mutlu oluyorum. Yani bu kadar fazla, yani ne kadar hiçbir şey aslında olmasa da ben çok seviniyorum. Sizler benim için çok mutlu ediyorsunuz beni. Yani bugün bir tane daha video gelecek. Bunu söz verebilirim neredeyse. Ee, bir de benim görüntümde bir sıkıntı var. O yüzden görüntümü açamazsam da e, ilerleyen zamanlarda görüntümü açacağım. Ama şu anda daha çok geç. Şu anda açmayacağım. Sizleri seviyorum. Bugünün ikinci videosu bu. Üçüncü videosunu da yükleyeceğim zaten. Dördüncü videoyu çekeceğim. Yani dördüncü videoyu bu videodan yükleyeceğim. Ben ne diyorum? Bugün beni çok mutlu ettiniz. Ben de size bugün tam tamına dört tane falan video yükleyeceğim. Yani bay bay.